Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Bu nasıl araba sürme lan? Aynı manyak gibi şeyi yaladı. Bu şoför möför değil bu ya. Biz de kaçalım sola dayı, hayırdır yani. Kaçış rampası diyor ama ben bir kaçış rampası göremedim. Adam zaten kaçış rampasına gelene kadar elli kere arabayı devirir. Ama bura mıymış la? <laughs> Deniz deniz. Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saç bağı düştü gelin diloy loy. Hani la deniz nereye gitti gene la? Adam atlıyor. Ha, araba durdurmayı yasaklamışlar. Evet, insanların keyif alacağı her şey yasaklandığı gibi. O nasıl bir görüntüydü da? La deniz nereye gitti la? Burayı şimdi var ya sekiz düz ineceksin dayıcım. Cuu. on altı on yedi ton yükün olacak dayı. Frene koymadan dört kademe. Cu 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 cu. Bence buradan şey yapabilirsin. Evet. Artacak. O deniz vallahi kayboldu la. Oo çok güzel bir görüntüydü ya. Viraja bak viraja. Çadırı tepemizden düşürmeyelim. Ula bu nasıl viraj la? Mazotu bitirdik la. Ankara'dan buraya altı yüz kilometre yapmış yarım depoyla la. İçti araba mazotu la, içti la. Oo! Denizi gördüm. Hi baby.
Günübirlik.
Ne oldu la? Bu neymiş la? Sakar, Sakar iniyor, Sakar dayı. Kamyoncu mantığıyla düşünürsek ne buralara iniyoruz, bir de buralara çıkması var. Neyse Ankara'ya dönüşte basar tonajı alayım da tonaj dayı. Klinger yükleyecektim, vazgeçtim. Kokuttu la Opelci. Vallahi ya bu denizi görmek bize haram. Beton koymuş adam şuraya ya. Kaçış rampası. Zaten aşağı indik denizi göremeyeceğiz. Neyse biz de girdik dayı. Tamam olmazsa buradan indirik. Kaçış rampası diyor ama ben bir kaçış rampası göremedim. Adam zaten kaçış rampasına gelene kadar elli kere arabayı devirir.
Ama bura mıymış la? Bayağı da millet kaçmış bu taraftan ha. Öndeki dayım tüttürdü tüttürdü. Arabayı tutuşturacak şimdi adam ha. Kulağım bir tuhaf oldu la. Biz de kaçalım sola dayı, hayırdır yani. Akyaka'dayım. Obamı kurana kadar üç saattir uğraştım. Daha denize ayağımı sokmadım. Acaba diyorum ki Kızılcahamam'a mı gitseydim? Ben yedi yüz kilometre arabayı niye sürdüm? Gel sağ yap gel, sağ yap gel, sağ yap gel, sağ, tam sağ yap, tam sağ. Kuzey baba! Vay baba yüzü, baba yüzü. <laughs> Bak salağa bak hele salak. Şu arabanın sesi hoşuma gitti la. Kardeş arabayı satıyor mu?
Satacağız abi.
Ne istiyorsun baba?
Daha piyasaya bakmadık abi, oturmuyor ki.
beş yüz vereyim düz. Bırak arabayı otobüse bin git.
Ben seninkine vereyim abi.
yüz yetmiş yedilik mi ses?
Aynı parayı ben seninkine vereyim. Çadır da senin olsun.
Ha beş yüz mü vermem daha. sekiz yüz elli en son.
Çadır da senin olsun. yüz altmış üç değil mi o?
sekiz yüz elli son. Ha.
Kamuda değişensiz. yüz yetmiş yedi.
yüz yetmiş yediye binmem. Yapıştır. Bu nasıl bir gitme la? Nasıl gidiyorsun? <laughs>
Rotterdam.
Evet arkadaşlar Akyaka'dayım. otuz kilometre gidiyorsun hala elinde. Şertimi de göstereyim de şertimi. Şertimi görebilirsiniz sadece, beni değil. Akyaka'dan çıktım. Marmaris'e girmeden böyle güzel bir fotoğraf çekilecek bir yer bulduk. Havadar. Rabbim ne güzel bir memleket vermiş bize ya. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ten de Allah razı olsun. Ayrı mesele. Demin bir adam vardı, onun yanında konuşamadım da.
إذا سافرت خلي فلوسك بقدر الإمكان، جيبك لا سمح الله يعني تتعرض للسرقه، آه، وبعدين يعني
Çok güzel yerler ya. Durumdan da anlaşıldığı gibi.
مبالغ تخسر فيها، فدائما حاول تخلي مبالغ عندك، مبالغ موجودة مثلا
Radyo değil arkadaşlar, gerçek.
الشقة اللي مأجرها، الفندق اللي ساكن فيه، آه، نوع والله في شيء تسافر ممكن تسافر في شيء.
Hanımın tavsiyeleri üzerine. O neymiş lan? Biri yardırıyor. Şimdi buraya gelecek. Yardıranı buradan bulayım bari. Şimdi Ankaralılar, Konyalılar, Kayseriler modifiye biliyorsun. Çok seviyor Bursa. Şu sesi de YouTube videomuza kardeş edelim.
Bu nasıl araba sürme lan? Hani manyak gibi şeyi yaladı. Bu şoför möför değil bu ya. Video izlerse bulsun beni. Mini Cooper mıdır nedir? Oğlum gelsene, deli misin? Ne yapıyorsun? Araba oyunu oynuyorsun. Gel la. Gel dünyayı gör. Gel gel. Uyuz. Mehmetler yapı marketmiş la. Evet arkadaşlar. Turuncu geçince nereydi buranın adı ya? Adını unuttum la. Aa, neydi adı ya? Tut dur WhatsApp'ıma bakayım da geri söyle. Kumlubük'müş ya, baktım WhatsApp'tan da. Kumlubük'müş. Benim her şeyim WhatsApp abi. Takipçiler yazar bana. Baba Kumlubük'e git, konum atıyorum. Yapıştır Kumlubük. Baba şuraya gidiyoruz, yapıştır. Bizde konum abi her şey. YouTube gezici Çaykaralı. <laughs> Arabanın içinde size tatil yaptım. Bura nere lan? Hani burası sakindi. Burada apartman var ya. Şöyle de durayım da arkadaşlar. Kızım diyor ki baba sen işi biliyorsun diyor. Aha mazot buldum lan. Burası Kumlubük'müş. Bük bük. Şimdi buraya ineceğim. Baba şap şap. Şup şup. Marmaris'in içinden on iki kilometre kardeş. Turuncu üç kilometre geçiyorsun işte. Denizi gördün mü zaten orada bir yerde. Adres konum bu. Aa dedem şurada bir tarlası olaydı ne vardı? Zamanında almamış buraları da gitmiş hala yerleşmiş. bin dokuz yüz ellilerde kimde para vardı? İsteyedi buraları komple alırdı. Olmuyor işte dayı. Bütün Ankaralar böyledir arkadaşlar. Zamanında babam dedem burayı almamış da işte dolmuşla takas etmişler de kamyonu. Vermemişler, yaktır, cırttır da. O iş geçmiş dayı, alan almış. Şimdinin uyanıkları Araplar, Avrupalılar Türkiye'den yer alıyor. Biz daha badanaca devam. İşte buralarda tatil yapıp buralarda karnını doyuran, hayatını idame ettiren herkes Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda savaşan, şehit olan, gazi olan atalarımızı sayesinde denizde tatil yapıyorlar veya mal mülk sahibi. Onlara da buradan tekrar dualarınızı istiyorum. Boşuna savaşmadı. Bu kan boşa dökülmedi yani. Görüntü biraz transit ama idare edeceksin. Arkadaşlar bıçak ve tuzumuz yok. O yüzden bir bıçak tuz bulana kadar şurayı döneyim de soldan size bir güzel görüntü alabilirim. Transitçi Allah muhafaza yedi ton yükü var ha. Ha, şuradan da size şöyle göstereyim.
Hedefinize ulaşacaksınız. Transiti nereye gidiyor? Abi buraları çok önceden keşfetmişler ya. Evet, burası Kumlubük. Burayı herkes bilmez. Burayı sadece Türkiye'de kamyoncular bilir. Biz buraya çok yük getirdik. Hurda getirdik. Burada hurda fabrikası vardı. Kapandı. Buraya arabanızda duracaksınız. Keyfinize bakacaksınız. Kampınızı yapacaksınız. Hazırlıklı geleceksiniz abi, tavandaki gibi. Ops, çukura girdim. Amanın protek boş kar kızmasın, arabayı kırdın diye. Evet arkadaşlar, geldim. Yettim gale. Nasılsınız? Selamun aleyküm. Evet, bir inin de bir keşif yapın arkadaşlar. Canlarım benim.
Keşif yapacak bir yere yok. Bir araya da biz girelim.
Bir arada biz gireceğiz de bir bak.
Olmadan. Aa bak onlar da yer arıyor. Hadi. Gel. Buraya.
Abim yapmış gidiyor. Çok güzel. Ama burada gece kalınıyor mu? Nasıl Arzu? Çok güzel bence. Aa, B M W'yi buraya kadar sokalım. De çıkamayız da lan. Ha? Yatıyorum. Bir, bir saat silistra mı ne diyorlar onu yapayım da. Şu denize karşı. Esiyor ama abi. Sıcak esiyor ya. Klimalı deniz yok mu? Abi biz Ankaralılar bu sıcağı pek sevmiyoruz ya. Vallahi bak. Buranın denizi biraz taşlıklı, ilerisi derin. Soğuk iyi, rüzgar falan güzel. Ama hiçbir tesis yok. Bir tane tesis var, çok iyi bir yer. İsmini bilmiyorum, çocuklar gitmiş. İhtiyaçlarını karşılamışlar. Kişi başı üç yüz lira demiş. İşte havuz falan, ıvır zıvırın olduğu güzel bir tesis. Sağımda ama göstermeyeceğim, bir yanlış anlaşılır diye. Buraya geldiğinizde kafanızı denize verin, sağınıza bak, bir tane tesis var zaten. Başka da bir yer yok. Tuvalet, duşmuş. Önceden burada e, şey yapıyorlarmış, şemsiye falan ıvır zıvır varmış ama kaldırtırmış. Herhalde köylüler buraya gelinmesini istemiyor pek veya işte başka mevzular var. Yani kendi memleketimizde bile şöyle araba kampımızı kurup da bir çayımızı içip de evimize gidemiyoruz. Her şey para olmuş abi. Her şey para, her şey. Allah hayırlısını versin. Biraz da para versin.
İki, üç, gir.
Oradan tutmayacaksın baba.
He.
Video hala kayıtta. Gel.
Gireyim mi?
Go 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 go.
Marmaris'ten çıktık, Akyaka'ya doğru döndük şimdi. Döndük işte. Yine yorulduk. Co-pilotum ve ben gidiyoruz.